Edinilen bilgiye göre Kahramanmaraş'tan Zonguldak'a gelen M B ve A S'nin kuyumcuları sahte altınla dolandırdığı tespit edildi. İki şüpheli düzenlenen operasyonla suçüstü yakalandı. Şüphelilerle birlikte yüz on iki bin dört yüz kırk dokuz T L nakit para, altmış üç adet sahte altın, yedi adet sahte çeyrek altın, çeşitli kredi kartları, pasaport ve kaşeler ile altın kalıpları ve boş altın keseleri ele geçirildi. A S'nin ehliyetsiz araç kullandığı da tespit edilerek kırk bin T L idari para cezası uygulandı. M B ve A S emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildikleri adli makamlarca tutuklandı.